Bugün çocukları sevindirdiniz. Doğum günleri var. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Dün arkadaşım Gülsiye beni aradı. Dedi ki Hollanda'dan engelli çocuklarımız var. Yarın birisinin doğum günü. Benim kızımın da doğum günü. Biz e, engelli kafede sizi kutlayacağız. E, haber veriyorum dört buçukta diye bana randevu verdi. Ben de bunun üzerine biz her ayın sonunda o ay doğan çocuklarımızın doğum günlerini zaten kutlayacaktık. Meleklerin ve e, martıların. Böyle bir organizasyon olunca meleklerle martıları da aynı güne bugüne denk getirdik. Hep birlikte hepsini kutlamak istedik. Bu benim fikrimdi. Dernek üyesi arkadaşlarım da okeyledi. Onlara da teşekkür ediyorum. Çocuk sevindirmeyi çok seviyorum. İnsanları sevindirmeyi çok seviyorum. Mutsuz insanları mutlu etmekten çok hoşlanıyorum. Ben herkesi çok seviyorum. Dünyayı seviyorum. Adem'le Havva'dan türediğimize inanıyorsak dünya insanı kardeştir diyorum. Ve kardeşlerimi canı gönülden kutluyorum. Çok seviyorum herkesi. Sağ olsun, var olsunlar. Bütün insanlık, bütün dünya var olsun. Dünya durdukça, ben yaşadıkça böyle yardımlarımı her zaman yapacağım. Ben çünkü yardım ettikçe mutlu oluyorum.
Kaç tane çocuğumuzun yaş gününü kutladık bugün?
Kendimi de güçlü hissediyorum. Yedi tane çocuğumuzun doğum gününü kutladık. Üç martılar, iki melekler, bir Hollandalı misafir çocuğumuz, bir de Emine'miz. Gülsiye arkadaşımın kızı.
Hollandalı misafirimiz Türkiye'de mi yaşıyor yoksa turist olarak, misafir olarak burada?
Hayır, misafir geldiler. Hollanda'dan geldiler. Gülsiye onların e, geldiklerinin haberini verdi. Biz de çok mutlu olduk. Bir engelli derneği isek bugünü kutlamak istedik. Sağ olun. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Derneğim adına, kardeşlerim ve çocuklarım adına. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ya.